Yo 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 hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere C S ikinin anti-cheat hakkında konuşacağız. Görmüş olduğunuz üzere belli başlı problemler var fakat benim en çok dikkatimi çeken şey Valve'ın anti-cheat sistemi değiştirmesiydi. Valve'ın anti-cheat sistemini değiştirmesi şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Normalde bildiğiniz üzere bilgisayarınızda belli başlı bir dosya arardı fakat belli başlı programlar bu dosyaları kitlemek ve gizleme konusunda çok iyiydi hile konusunda. Ve Valve dedi ki biz bir arayüz yapalım, biz bir çakma A I tarzında bir yapay zeka geliştirelim oyun içerisine ve biz bunu oyun içine entegre edelim. Ve böylece hile gibi hareket eden insanlar olursa biz bunlara tak diye vac ban'ı koyabilelim. Bu tabii ki de çok daha geliştirilme aşamasında olan bir şey, yavaş yavaş olan bir şey. Fakat bir gün bir kullanıcı, ben daha bugün gördüm bunu, bunu yapmış ve ağzım açık kaldı. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, ağzım ciddi anlamda dümdüz açık kaldı. Şimdi ben sizlere videoyu göstereceğim fakat videoyu göstermeden önce ufak bir sponsorumuz var ve bu da Skins Monkey. Skins Monkey bildiğiniz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitelerinden bir tanesi. Şu anda daha önceki çektiğim videodan belki görmüşsünüzdür. Steam şu anda birazcık çökük ama ve lakin bir problem yaşamayacaksınız en yakın süre içerisinde. Siteye yeniyseniz ilk takasınıza uygun olarak beş dolara varan bir kod kullanabilirsiniz. LEGOCAN kodumu. Onun için gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Kredi kartınızdan tutun Visa'ya kadar her şey var. Bir de freebies kısmında günlük, haftalık ve aylık olarak çekilişler mevcut. Şimdi elimizde iki dakikalık bir video var arkadaşlar. Ve e, bunu izleyeceğiz. Sesi ben kapatıp izleyeceğim doğal olarak. Ama ve lakin arkadaşın yapmaya çalıştığı sistem şu. Kendi bilgisayarını yüksek sensitiviteye alıyor. Kendi bilgisayarını yüksek sensitiviteye aldıktan sonra tüm klavye ve mouse tuşlarını buraya koyuyor ve böylece bir hile olmadığını sizlere göstermeye çalışıyor. Recording alıyor, normal bir oyuna giriyor ve yaptığı sistem şu. Tamamen mouse'unu çevirerek görmüş olduğunuz üzere kendini döndürüyor ve sürekli sürekli olarak Negev'leri sıkmaya devam ediyor şarjörleri bitene kadar. Ve bu sistem birazcık daha de, e, tekrarlanacak. Sağ sıkıyor, sol sıkıyor, kendi takım arkadaşlarını yüksek sensitivity kullanıyor ve buradaki en önemli noktalardan bir tanesi şu. Ben izlerken demiştim ki herhalde bu clickbait, ben bunu inanmayacağım falan demiştim. Fakat birden fazla yerde buna benzer şeylerin olduğunu okudum. Hani ben her zaman şey derim, haksız yere vac ban yedim. Aynen derim kardeşim, haksız yere ban yemişsindir kesin. Fakat eğer ciddi anlamda çok yüksek sensitivity kullanan bir oyuncuysanız böyle şeyler sizlerin başına gelebilir. Dikkat olmanızı öneririm. Ve bir anda normal düz farklı bir sensitivity kullanmıyorken bu hareketleri yaptıktan sonra, özellikle bu kill'den sonra tak diye oyundan atıyor. V A C banned from secure server diyor. Ve ben bunu gördükten sonra dedim ki bu kesin render falan. Ben bunu inanmam dedim tek bir videoyla. Reddit'tedir, başka ortamlardadır, birden fazla video gördüm. Ve hani bunun şaka olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü şakalık bir olayı yok. Görmüş olduğunuz üzere otomatik olarak rankı manka her şey gidiyor profilin. C S'nin kendisi tamamen gidiyor ve hani bunun sadece olayı, ben yüksek sensitivity oyun oynuyordum. Tak diye girdim çıktım.
Ee, birkaç tane kill yaptım, birazcık kısası hareket ettim ve direkt sistem bunu yasaklıyor. Tabii ki de bunlar açılabilir mi, açılamaz mı orasını bilemeyeceğim. Daha açılanı görmedim ne yazık ki. Vac bana açılanı özellikle görmedim diyebiliriz. Ama siz siz olun, warm-up'ta iki komik olacağım, iki şunu deneyeceğim diye sensitivity'yi fullleyeyim, mouse'umu elimde döndüreyim falan filan yapmayın. Güzel ufak bir e, anti-cheat hakkında konuşmamız olsun. Bu da dediğim gibi Valve'un bu yeni sistemlerinden bir tanesi. Dosyayı algılayamazsa problemli hareketleri algılamaya çalışan bir sistem. Tabii ki de geliştirilecektir fakat siz olabildiğince insan gibi oynamaya özen gösterin. Limitleri zorlamaya, bir anda skinlerinizi, profilinizi mahvedip para kaybetmenin hiçbir anlamı yok diyebiliriz kısacası. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük de bu kadar benden olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka günlerde ve başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.